Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Davetsiz Misafir programı olarak il il gezmeye, o bölgenin en iyi yerlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Programımızın bu bölümünde Manisa merkezdeyiz. Yanımızda genç bir girişimci sevgili İsmail Atlı var. Özellikle yeme içme sektöründe Manisa'ya hizmet sunan değerli bir ailenin aslında üçüncü kuşak temsilcisi olarak bu işi sürdürüyor. Peki bu iş kiminle başladı, nasıl ilerlediler, mekanımız nerede, buraya gelen misafirlerine neler sunuyorlar? Onu birlikte konuşup değerlendireceğiz. Merhabalar İsmail Bey, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi genç birisin, kaç yaşındasın?
Evet.
Öncelikle bir seni tanıyalım. Tabii senin bu sektöre giriş hikayenle birlikte izleyicimizle paylaşalım.
Tabii. Ben yirmi bir yaşındayım. Ee, bu mesleğe dededen girmeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, babamın bir ufak işletmesi vardı. Sonradan büyüttük. Ee, burada çeşidimiz çok.
Hı hı.
Yani sulu yemek, lahmacun çeşitleri, kokoreç, tavuk, köfte.
Ne kadar oldu burayı açalı peki?
Burayı bir sene oldu açalı.
Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, kaç kısımdan oluşuyor burayı? Kaç kişi ağırlayabiliyoruz? Güzel, büyük bir mekan.
Evet, burası yüz kişilik ağırlayabiliyoruz insan.
Ağırlayabiliyoruz. Hı hı. Hı hı.
Ee, buraya genellikle geceleri düğüncüler gelebiliyor.
Hı hı.
Çorba içmeye.
Yani yedi yirmi dört açık mıyız?
yedi yirmi dört açız.
Hı hı. Gecede bir şeyler yemek isteyenler buraya gelebilir.
Evet, çorba, kokoreç, lahmacun çeşitleri, bütün hepsi mevcuttur.
Hı hı. Hı hı. Mevcut. Şimdi o zaman neler sunuyoruz gelelim masadakilerimizi de izleyicilerimizle buluşturalım. Neler var masamızda?
Tabii.
Neler çıkıyor mutfağınızdan?
Ee, İzmir köftemiz var.
Hı hı.
Orman kebabımız, bulgur pilavımız, pirinç pilavımız, kuru fasulye, güveç, nohut, tavuk sote, fırında tavuğumuz var.
Hı hı.
Ee, kokorecimiz var. Kuzu kokoreç ve evet, kuzu kokoreç ve dana kokorecimiz var.
Kokoreçiniz de beğeniliyor. Ne kokoreci? Hı hı. Günlük mü geliyor, hazırlanıyor, pişiyor?
Günlük pişiyor. Pişiyor evet. Sabah saat dokuz ile dört arası pişiyor bunlar.
Gece boyunca da devam ediyor.
Evet.
Ee, nasıl hazırlıyoruz, nasıl sunuyoruz?
Ee, bunu ustamız sabah saat dokuzda yani sekizde buraya geliyor. dokuzda ateşe koyuyor kömüre.
Hı hı.
Saat akşamüstü dörde kadar sürekli çevirerek pişiriyoruz kömür ateşinde.
Çevirerek. Hı hı. Porsiyon da sunumunuz var sanırım.
Porsiyon, yarım ekmek, üç çeyrek, tabii hepsi var.
Ve hı hı. İsteğe göre onlar değişebiliyor.
Evet.
Kokoreç seven çoktur değil mi?
Çok hastası, evet.
Gençler de çok sever. Ne diyorlar sizin kokoreçle ilgili?
Zevk için yiyorlar. Yani çok beğeniyorlar.
Hı hı. O yüzden tercih ediyorlar.
Güzel olduğunu söylüyorlar. Evet.
Onun dışında fırınımız da var. Fırınımızda neler pişiyor?
Fırınımız var. Ee, kuşbaşı kaşarlı, lahmacun çeşitlerimiz, kaşarlı pidemiz, karışık pidelerimiz hepsi mevcut.
Hı hı. İsteğe göre onlar çeşitlilik gösteriyor.
Evet.
Lahmacununuzu nasıl yapıyorsunuz usul olarak?
Ee, lahmacunumuzu özel bir kasaptan alırız etimizi.
Hı hı. Hı hı.
Güvenilir bir kasaptan.
İçini kendiniz hazırlıyorsunuz tabii ki.
İçimiz, içini kendimiz hazırlıyoruz.
Hı hı.
Hamurunu kendimiz, her şeyini kendimiz.
Hamuru da önemli.
Evet.
Pişimi de çok önemli.
Evet.
Nasıl bir fırında pişiyor?
Ee, fırın Taş bir fırından.
Taş fırın. Hı hı.
Evet, çok güzel bir fırınımız var.
Hı hı. Oldukça büyük, geniş, güzel bir fırın.
Evet.
Temiz bir şekilde pişiyor. Pidelerimiz de öyle değil mi?
Evet, pidelerimiz de öyle.
Hamurundan içine göre her şeyi özenle seçiyoruz.
Evet. Hayvanlarımız kendi köyümüzden, kendi hayvanlarımızı şey yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Malzemeler çok önemli tabii lezzeti yakalayabilmek için.
Evet. Evet.
Ee, peki en çok neler tercih ediliyor? Gelen misafirler dönüşlerde ne söylüyorlar?
Öğlen saatlerinde sulu yemeğimiz gidiyor.
Hı hı. Daha sağlıklı da buluyorlar, lezzetli de buluyorlar değil mi?
Çorbamız gidiyor. Evet, evet.
Çorbalarımızda neler var onu da sayalım.
Çorba, kelle paça var, beyin çorbası, işkembe çorbası, mercimek, tavuk suyu, evet.
Hı hı. Mercimek hep var zaten. Hı hı. Günlük hepsi var bunların.
Günlük hepsi yedi yirmi dört sürekli var mevcut.
Sürekli hizmet veriyoruz.
Evet.
Tabii bunun yanı sıra paket servisiniz de yoğun.
Tabii bütün <clears throat> şeylerde mevcut her şeyimiz.
Hı hı. Şehrin her yerine, merkezin her yerine ulaşıyor sanırım.
Evet, yedi yirmi dört paket servisimiz vardır.
Hı hı. Peki böyle etkinlikler, düğün yemekleri o anlamda da destekleriniz oluyor mu?
Evet, yapıyoruz.
Doğum günleri bilemem. Hı hı.
Yapıyoruz. Gece düğüncüler mesela geliyor buraya. Onları ağırlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Düğünlere mesela sulu yemeğimizi yapıyoruz.
Hı hı.
İste, isteklere göre.
Hı hı. Göre. Biz de bu yolda size başarılar diliyoruz. Bereketli, bol kazançlı bir sene olsun bütün esnaf için.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm güzelliğiyle devam ediyor.